3-5 yaşındaki çocuklar için mastürbasyon odası yapıldı bir Kita'da, yani bir kreşte. Şaka değil, şaşırdılar. Ciddi anlamda şaşırdılar. Haberin kaynağını, hatta haberin kaynaklarını buraya bırakıyorum. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir kreşte bir oda yapıldı. O odada çocuklar istedikleri zaman gidip kimse görmeden rahat bir şekilde hem soyunabilsin, hem çıplak olabilsinler, hem Selbstbefriedigung, mastürbasyon yapabilsinler diye o oda yapıldı. Şimdi o çocuk ne anlar bu tür şeylerden? O çocuk nereden bu isteğe kapılabilir? Neyse, kreşin açıklaması bu şekilde. Sexualpädagogische Erziehung, yani seksüel pedagogik dersler. Jugendamt'ın haberi oldu ve Jugendamt şu anda araştırmalara başladı, soruşturmalara başladı. Sonuç ne olur bilmiyorum. Daha önce Hannover'de de öyle bir oda yapılmıştı. Yine kreşteki çocuklar için, bedenlerini tanısınlar diye, çıplak olabilsinler diye, özgürce kendi bedenlerine dokunabilsinler diye orası kapatıldı. Hiç yürürlüğe girmedi, yani faaliyete geçmedi. Kuzey Ren-Vestfalen eyaletindeki oda kullanılır mı, ne olur bilmiyorum. Burada tabii ki gelişmelerden haber edeceğim ama şaşkınım, çok şaşkınım.